Herkese merhaba. Bu videomuzda 5 saniyede internet geçmişi nasıl temizlenir sorusuna kısa cevap vereceğim. Bildiğiniz üzere ziyaret ettiğiniz tüm web siteleri bilgisayar üzerinde kayıt ediliyor. Tabi gezindiğiniz bu web sitelerine bir başkası rahatlıkla erişebilir. Eğer gezindiğiniz web sitelerini bir başkasının öğrenmesini istemiyorsanız çok basit bir şekilde bunu silebilirsiniz. Burada hem Google Chrome hem Mozilla hem de Opera tarayıcısı için internet geçmişini 5 saniyede nasıl sileceğinizi anlatacağım. Google Chrome için klavyeden CTRL+H tuşuna bastıktan sonra gelen internet geçmişi penceresinden tarama verilerini temizle diyoruz. Ardından gelişmiş kısmını seçerek zaman aralığını tüm zamanlar yapıyoruz ve alttaki tüm kutucukları seçili hale getirip verileri temizle diyoruz. Böylece Google Chrome tarayıcısındaki tüm internet geçmişi silinmiş olacaktır. Mozilla için de aynı şekilde klavyeden CTRL+H tuşuna bastıktan sonra gelen soldaki internet geçmişi panelinde gün ve ayların üzerini tek tek sağ klikleyerek sil diyoruz. Böylece Mozilla internet tarayıcısındaki tüm internet geçmişi silinmiş olacaktır. Opera için ise aynı şekilde klavyeden CTRL+H tuşuna basıyoruz ve bu tuşa bastıktan sonra gelen internet geçmişi penceresinden tarama verilerini temizle diyoruz. Ardından gelişmiş kısmını seçerek zaman aralığını tüm zamanlar yapıyoruz ve alttaki tüm kutucukları seçili hale getirip verileri temizle diyoruz. Böylece Opera tarayıcısındaki tüm internet geçmişi silinmiş olacaktır. Benim anlatacaklarım bu kadar. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz varsa bana yorum kısmından sorabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.